yarımadadaki bir Rus hava üssünde, meydana gelen patlamaların birkaç savaş uçağını imha etmesinden bir hafta sonra, gerçekleşti. Ukraynalı bir yetkili, Salı günü büyük bir ateş topu gönderen ve birden fazla patlamayla sonuçlanan bir saldırıdan seçkin bir askeri birliğin sorumlu olduğunu söyledi. Salı sabahı işgal altındaki Kırım Yarımadası'ndaki bir Rus mühimmat deposunu bombaladı ve aynı bölgedeki bir Rus hava üssünde meydana gelen patlamaların birkaç savaş uçağını imha etmesinden bir hafta sonra Moskova güçlerine bir başka utanç verici darbe daha vurdu. Operasyonu görüşmek üzere isminin açıklanmaması koşuluyla konuşan üst düzey bir Ukraynalı yetkili, büyük bir patlamadan düşman hatlarının gerisinde faaliyet gösteren seçkin bir Ukrayna askeri biriminin sorumlu olduğunu söyledi. Rus Devlet Haber Ajansı Novosti'ye göre, Rusya Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada, patlamanın bir sabotaj eylemi olduğunu söyledi. Düşman hatlarının gerisinde gizli kuvvetlerin kullanıldığı bariz saldırılar, Ukrayna kuvvetlerinin yaratıcılığının altını çiziyor. Savaş başladığından beri, çok daha büyük ve daha iyi donanımlı bir Rus ordusunun saldırılarını püskürtmeye çalışırken oyun alanını düzleştirme umuduyla alışılmadık taktikler benimsediler. Ukraynalı liderler alenen sorumluluk üstlenmese de, Başkan Volodymyr Zelenski'nin bir danışmanı patlamanın meydana geldiğini doğruladı. Danışman Mykhailo Podolyak'ın da Ukrayna'nın katılımını ima ettiği görülüyor. Bir hatırlatma, normal ülkenin Kırım'ı Karadeniz, dağlar, rekreasyon ve turizm ile ilgilidir, ancak Ruslar tarafından işgal edilen Kırım, depo patlamaları ve işgalciler ve hırsızlar için yüksek ölüm riski ile ilgilidir. Silahsızlanma iş başında diye Twitter'da yazdı. Ukrayna'nın Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nin başkanı Andriy Yermak, Telegram mesajlaşma uygulamasında, Ukrayna'nın katılımını doğrulamasa da, ülkenin silahlı kuvvetlerinin Kırım'ın ve diğer ele geçirilen bölgelerin tamamen elde edilene kadar silahsızlaştırılmasına devam edeceğini söyledi. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.